Merhaba arkadaşlar, Minecraft'ın Survival'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ee, bu bölümde maden yapıyoruz. Ge
Arkadaşlar sizin için ee, bir saat falan oldu. Ama bizim için veya be bir dakika oldu. Da ben hep demir buluyorum abi, bu ne ya?
Eee şans. Ee,
Arkadaşlar bizle oynamak isterseniz yoruma belli edin. Biz size seedimizi veririz. Veya bir şeyler yaparız.
vallahi ben, sen yaparsın, ben yapmayı bilmiyorum. Şahsiyen.
Hani şu an bende kaç tane demir var?
Şu an bende, bende, bende,
yedi tane var. E, yukarıda on dört,
bende bir tane var.
on dört,
Yukarıda da bir tane var.
on dokuz, yirmi, yirmi bir,
Yukarıda kaç tane var?
yirmi iki tane var. Bir de evde var ya bir tane. Ya yirmi iki tane demirimiz oldu yani.
Bende de bir tane var.
Ben bu arada diamond buldum.
Diamond bulsak parlayacak.
Zaten benim benim kazmalarım kırılıyor. Ben yukarı çıkıp kazma alacağım. Aha, altın buldum. Vallahi billahi altın buldum.
Ne var? Şey yaparız, golden.
Golden apple. Hem de kaç tane? Dört tane altından çıkarsa bilmiyorum.
Aha, lav buldum. Ana tamam, elmas geldi.
Yemin et.
Lav oğlum lan bulunca yani.
De şu an sana doğru yaklaşıyor lavlar.
Oha, diamond. Diamond, yemin ederim Kur'an çarpsın, nimet çarpsın diamond. Diamond, diamond, diamond. Diamond, yemin ederim Kur'an çarpsın.
Arda tamam.
Çok. Aslında çok da sevinmiyoruz yani.
Lavhe alhe. Çok sevinmiyoruz diyor arkadaşlar. Gösterdiği tepkiye bak.
Oo. Oo, artış artış diyorsun.
Bekle Arda, ben geliyorum da inşallah lava gelmem. Aha vallahi lav. Kur'an çarpsın lav. Lan gidin.
Girdin mi?
Ah. Son anda kapadım.
Oo. İyi iyi. Lavuğu da bulduk. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, beş.
Ne lan? Lan ben senin yolunu buldum. Koşa koşa geliyorum.
Bir seviye lav seviyesi. Yani diamond seviyesi. Benim kazdığım yer. Yani senin kazdığın yerde çıkıyor da. Ben şöyle etrafını kazıyorum.
Oh yes, diamond baby. Ay yanlışlıkla vurdum.
Ya dur dur. Lava düşersem üstümde bir sürü güzel şey var.
Ha tamam. Dur lan ben lavı daha çok kapat.
Sen de demirleri bana atsana.
Hmm, kafan güzel mi?
Demirleri at, ben yukarı çıkıp pişireyim, sen burayı araştır. Lavı kapatma. Ha.
Emre lavı kapatma.
Niye oğlum? Ben sadece düşmeyeyim diye şuraları kapatacağım.
Ya Emre sen orayı kapattın. Bize buraya lav geldi.
Nereye lan yani?
Ben buraya kapattım ben. Ee, ben demirleri ısınmaya gidiyorum. Demirleri at.
Hı. Şey de yapıp gelsene Arda.
Bütün hepsini ver.
Ee, demir kazmayla taş kazma.
Zaten.
Demir kazma bir de taş kazma. İki tane, iki tane.
Dur ben sana bir biraz atayım.
İkişer tane.
Bende alınmamış da var.
Yok tamam. Tamam. Arda şey yap o zaman, sadece bir tane iki tane demir kazma yap.
Şunu da at gitsin.
Okey. İki tane yapmazsan seni döverim.
Tamam.
Arkandan geliyorum. Adam.
Dur nerede lan? Nereden çıktı?
Oğlum şuradan gidiyorum, şuradan şuradan.
Tamam hadi sen lavı araştır.
Lavı niye araştırıyorum? Ben burada kömürler var, onları alacağım.
Lavı nedir? O demir. Diamond elmas.
Aa demir buldum. <laughs> Demir buldum, demir.
Elmas elmas. Sende kaç tane vardı? sekiz tane var bende.
dokuz oldu. Oğlum biz hani bu gidişle set falan çekeriz ha. Set yaparız.
Bir dakika ya.
Demir kazma falan filan insan filan.
Falan falan pam pam. Dur.
Ya yarın okul var. Bu ne ya?
Doğru. Oha on üç tane.
Evet evde de bir tane var. Beyaz oldu işte. Ama şu damlalar çok güzel gözüküyor. Fotoğrafını çekeceğim. Çektim.
Albümcü.
Hadi bak ben şuradan şöyle gidiyorum. Lava düşersem düşerim. Anladım.
Üstünde güzel bir şey varsa.
Sadece taş var oğlum, başka hiçbir şey yok.
Chest'e.
Taş var, kömür var. Kömür lazım mı? Kömürü ben şuraya koyayım. Dur.
Ee, ben şey.
Hadi bak ben şuraya bir tane böyle oda yapıyorum. Buraya şeylerimizi atalım.
Dur ya.
Önemli eşyalarımızı atalım.
Ben demirleri ısıtıyorum.
Tamam mı? Bak buraya bütün taşları atıyorum.
Dur yanlış aldım.
Bunları at. Bunları at.
Dört tane taş. İki tane demir.
Bunları da at. Şunları da at. Gravel. Bunları da. Bunlar. Şu kalsın. Şu da kalsın. Şu. Bunu at.
Bir dakika ya. Senin elmaslar nerede? Ha yoldaydı. Şurada olmalı. Hem. Demir kazma.
Benim de demir kazmam var.
Dur altınlarını alıyorum.
Oğlum niye lan? Hadi gel. Arda ben bu arada şey yaptım. Hani önemli şeylerimizi buraya attım.
Dur yanlış.
Ee, biraz da dur.
Bak buraları hep ışıklandırayım ki. Olmasın.
Emre diamondları ben alayım mı?
Arda. Tamam sen bana demir kazmam ver, boş ver.
Dur. Alayım, veriyorum. Of gelsin.
E hadi hadi. Sonra git onu önemli eşyaların yanına at. Kullandım verdiysen de verin.
Ya kulağım, ha, kulağım bende.
Hala atmadın mı?
Atmadın mı?
Atmadım.
Şunları aldım. Aha.
Git orada önemli eşyaların yanına at.
Nerede o?
Bak gel burada burada. Bak şurada.
Emre orada yok olurlar.
Olmuyorlar.
Oluyorlar.
O zaman al onları. Sen bana zaten demir kazmanı. Ya verme verme, ben şu lavın oraya alıştıracağım ya.
Ya.
<laughs>
Ben yukarı çıkıyorum.
Oba.
altı dakika oldu.
Şunlarla. Arada torçları vereyim mi sana? Gel torç vereceğim.
Yahu ben yukarı çıkıyorum.
Tamam ben.
Bir tane küçük chest yapıyorum, oraya koyacağız. Tamam.
Tamam. Tamam ben buraya atıyorum o torçları.
Dur, altın yapmayayım.
Sen hemen gelirsin zaten. Bak arada burada hani diamondları kırdığın yerin oraya atıyorum. Attım. Ve gidiyorum dikenlerin üstünde.
Chest'te on beş tane demirimiz var.
Tam kalsın orada.
Ee, demir. Al şimdi demir de at. Ee, oha. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane kazma. Demir. Ay demir demişim.
Tamam.
Ee, şey tahta.
Arada lava gidiyordum. Gitmedim.
Yavaş yavaş git ki.
Taş kazma da getirsene daha gelmediysen. Al.
Taş. Ta, kaç? dokuz tane var diyorum ya.
E getir işte. Kazmam kalmadı.
Ha.
Ananı.
İyi maden yaptık ama dur değil mi?
Ha, zaten iki videonun çoğu öyle gitti. Video devam ediyor mu?
Evet.
Kaç dakika?
Kaç dakika?
Arada şu an hiç, hiç diamond yok.
sekiz dakika. Arkadaşlar ben aşağı iki saate iniyorum. Onun için durdurup devam. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ha, lapis buldum.
Aa, lapis güzel.
Lapis bloğu için güzel.
Olur ama hepsi bana düşsün. Arda gel şu kızıl taşları al. Hmm. Aa, yine lapis. Lapisleri ben alayım, sen kızıl taşları al. Oğlum ben sana ne diyorum, sen ne yapıyorsun ya?
Ya kazdım alayını.
Lapisleri ver de lapis bloğu yapayım.
Lapis bloğu niye yapıyorsun?
<laughs> Of Arda tamam. O kızıl taşları da ben aldım.
Gidelim chest'e koyalım.
Şu an lag'dan dolayı şeyleri alamadım, aldım. yirmi bir tane var bende.
Ben de on altı.
Bak kızıl taşları yere koydum.
Yere koyuluyor ya.
Evet. Aha lan nerede levelim burada kaldı. Onu bana ver. Gelmiyor bana.
Ney?
Chest'e koydum.
Aa, lapis lazuli bende kalmış öyle.
altmış dört, altmış üç tane kızıl taş. Ay niye altmış dört değil? Ben de şu yukarıları kırayım. Hadi keşke su bulsak ya. Ay.
Kova.
Su bol da kova yapıp şuradan bir Nether'a gitsek.
Kova ile Nether'a giden ilk. Dur ben şuradan şöyle bastırayım.
Benim yolumdan gitme ya.
Burada lav varmış.
Benim yolumdan gidersen zaten aynı yere varıyorsun.
Geldim, her yerde lav var. Aha. Aha geliyor mu? Ben şöyle her ihtimale karşı koyayım. Selamünaleyküm.
Oğlum nasıl gördün ya?
Ben aha.
Atayım mı seni oraya? Ben buraya gereksiz eşyalarımı atacağım. Arda gereksiz eşyaları getir de buraya atalım.
<laughs> Chest'in yanından geçiyorum. Selamünaleyküm chest.
Arda burayı kapatalım. Yoksa biz buraya düşeriz.
Arkadaşlar like atın.
Videoyu mu kapatacağım?
Yo. Öyle söylüyorum canım sıkılınca.
Tövbe tövbe.
Şuraları kapatalım. Düzgün bir geçiş diyoruz. Sen öyle bir karma... Aha ölüyorduk.
Arda bak şu lav var ya. Bak şurada bir tane tekli lav var. Oraya gereksiz eşyaları atıyorsun. Mesela ben taş atıyorum. Oraya taşımı fırlattım.
Ya döndüm döndüm dolaştım aynı yere geldim.
Oğlum ben sana ne diyorum? Benim madenden gitme gitme. Aynı yere varıyorsun. Ama sen anlamıyorsun.
<laughs> Chest'in arkasına ölüyordum.
Buradaki lavı kim kapattı? Açtı lan.
Aa, ben her yeri kazıyorum açılıyor.
Ben bu lavı kapattıkça sen açıyorsun. Ama benim.
on iki dakika oldum. Like atın.
Demir verin. Mesela ben gibi. Yine demir buldum, lanet olsun.
Yap.
Bu kaçıncı bölümde?
üç olması lazım.
Dur. Geçen ilk bölüm.
Bir ilk bölümü çektik. Daha demin çektik.
Tam üç üç. Arkadaşlar dördüncü bölümde yani hayvan çiftliği yapabiliriz değil mi?
Hmm.
Yapabilirsek yaparız belki.
Ya Arda bence yapmıyorum çünkü zaten ormana ben hani ilk önce yoktu hayvan, sonra içi ay, ormana ben bir girdim bir baktım hayvan dolu. Altın buldum, gel al.
Geliyorum. Ta ta ta. Oha diamond! Diamond görmemişim diamond. Diamond. Diamond.
Nerede?
E, altından geçmiş.
Bekle dur geleyim hemen kazma ya hayvan ya.
Aldım bilene.
Sen ne eşek birisin. Gel dur ben dur bir. Dur dur orada lav var, dikkat et.
Nereden? Nerede? Sen bana yola göster.
Dur lan buradan mı gidiyorduk? Bilmiyorum ki.
Öyle bir karma karışık yaptık çocuk.
Aynen burada. Ama bak burada.
Oy. Ben diamond, sen altın.
Arda bu arada onları bana eve gidince vereceksin veya chest'e koyacaksın.
Şey yaparız bunlardan. Demir. Bir tane demir kazma. Kıl, sonra e, endi yaptıktan sonra en.
Dur sanırım. Arda gel gel. Altınlar bana düştü. Ben şunları sana atayım.
Bende üç tane şey var. Aha.
Dur bekle.
on üç dakika oldu kanki.
Tamam.
on dört. on beş.